Dostlarım selam selam selam. Influencer olmak isteyenler toplaşın. Bugün size nasıl influencer olunur? 1000 takipçiyle bile nasıl para kazanabilirsiniz? Hangi ajanslarla çalışmalısınız? Ben hangileriyle çalışıyorum? Size hepsini anlatmaya geldim bugün. Kanalıma abone olmayı unutma. Çok taze bir kanalım lütfen ve konuya girelim. Dostlarım, notlarımı aldım. Bugün bu videodan sonra influencer olmaya daha da yaklaşacaksınız. Öncelikle nasıl influencer olunur dediğimizde influencer olman için düzenli içerik üretiyor olabilmen gerekiyor. Yani sen düzenli içerik üretiyorsan kendine influencer ya da dijital içerik üreticisi diyebilirsin. Birinci adımımız bu. Yani düzenli içerik üretmek, takipçinle aranda bir bağ kurmak, takipçine kendini unutturmamak. Senin hesabına baktıklarında takipçilerinin kafasında bir şey oluşuyor olması gerekiyor. Yani sen takipçilerini neyle bağlıyorsun? Sohbetinle mi, vloglarınla mı, yaşam tarzınla mı, yemeklerinle mi ve bu birden fazla şey de olabilir. Birinci adım düzenli içerik paylaşmam ve sadece bir platformda değil, TikTok, YouTube ve Instagram'dan bahsediyorum. Yani birden fazla platformda eğer düzenli içerik paylaşırsan çok daha hızlı büyüyeceğini düşünüyorum. Düzenli içerik dediğimizde sadece post reel olarak değil, story olarak da etkin olman gerekiyor ve birinci adıma tik attık. Artık sen düzenli bir içerik üreticisisin, yani sen dijital içerik üreticisisin ve bir influencer'sın. İkinci adım şu, hesabının hedef kitlesi belli, hesabında hangi paylaşımlar yaptığın belli, hesabının bir nişi, bir konusu var. Instagram algoritması senin hangi tür paylaşımlar yaptığını anlıyor, senin hedef kitleni anlıyor ve seni ona yönlendiriyor. Yani şöyle düşün, hesabının nişi neden belli olmalı? Sence Instagram'da, yani sosyal medyada seni 10 milyon kişinin içinden seçmek mi daha kolay olur, izlemek mi daha kolay olur, yoksa 1 milyon kişinin içinden izlemek mi daha kolay olur? Yani ne yapıyoruz? Hesabımızın nişini belirliyoruz ve biz çemberi daraltıyoruz. Ve bu sayede çok daha hızlı bir şekilde keşfete düşmüş oluyoruz. Ve üçüncü adım, hepimizin çok heyecanlandığı, merakla beklediği markalarla çalışmak. Şimdi birinci adımı hallettik. Sen düzenli bir dijital içerik üreticisisin. Senin belli bir rutinin var. Okey, artık ben sana influencer diyorum. Çünkü neden? Sen düzenli içerik üretiyorsun. İnsanları influence ediyorsun. İkinci adımda neydi? Hesabının işinin belli olması. Yani hesabının işi belli, hedef kitlen belli. Daha çabuk keşfete düşüyorsun. Artık profiline bir şeyler oturdu ve belli bir takipçi sayısına eriştin. Belli bir takipçi sayısı dediğimizde ne? 1000 takipçi. Profilimize mail adresimizi yazdık markalarla çalışmak için ve bir mail bekliyoruz ve o mail gelince de gerçekten çok heyecanlanıyoruz. Ve mail gelmiyor. Çünkü neden? Sen yeni yeni bir şeyler yapıyorsun. Emin ol markalar seni fark edecek. Şu an fark etmemiş olabilir. Hiç önemli değil. Ben de bu şekilde başladım ve gerçekten daha yeni yeni bir şeyler oluyor. Hiç korkma. Gerçekten de böyle mücadele et ki ben de öyle yapıyorum şu an gerçekten de. Markalarla çalışmanın en kolay yolu ajanslarla çalışmak. Ajanslarla çalışmak diyorum çünkü neden? Ajans influencerla marka arasında bir köprü oluyor. Yani süreç çok daha kolay ilerliyor. O yüzden eğer 1000 takipçin bile varsa ajanslarla çalışabilirsin, markalarla çalışabilirsin ve para kazanabilirsin.
Ben sana bunun buradan bir haberini vereyim. Ve süreç nasıl işliyor? Ajansa başvurdun, ajans seni onayladı, sana ulaşıyor zaten. Sonra seni WhatsApp grubuna alıyor. WhatsApp'a markaların işbirliklerini atıyor. Sen de tek tek başvuruyorsun. Bütün influencerlar başvuruyor ki bu ağ gerçekten çok geniş. Çünkü çok fazla nano influencer var. Nano influencer dediğimde birazcık onu açacağım. Biliyorum böyle parça parça bölüyorum ama çok hızlı konuşuyorum. Nano, mikro, makro influencer var. 1000 takipçi dediğimizdeki influencerlar nano influencerlar. Yani şu an bu videoyu aslında daha çok nano influencerlar için konuşuyorum. Çünkü neden artık hani belli bir takipçi seviyesine geldikten sonra bir şeyler gerçekten oturuyor. Nano influencerlar ajanslarla çalışmalı, bir markayla çalışmak istiyorsanız çünkü kesinlikle bu çok daha kolay ve hani başlangıç olarak çok ideal bir yol. Peki süreç nasıl işliyor? Ajansa başvurdunuz, ajanstan onay geldi ve WhatsApp grubuna size dahil ettiler. İşbirlikleri buraya atılıyor. Başvuru yapıyorsunuz, bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Okey ve markadan onay geliyor seçilen influencerlar için. Bu arada reddedebilirsiniz, kabul edebilirsiniz ki daha çok kabul ediyorsunuz tabii ki de her türlü. Çünkü neden? Başlangıç seviyesinde öyle oluyor ve birçok markayla da çalışmak istiyorsunuz. Yani istekli olmak gerekiyor. Her şeyin en başında bu. Evet, menajerle konuşuyorsunuz. Markanın işte ücretini, nasıl olacağını derken de sana bir brief atılıyor. Brief dediğim şey senaryo. Bazı markalar bu konuda çok esnek. İşte senaryoyu tamamen sana bırakıyor. Bazıları da maalesef hiç değil. Yani belli bir senaryo var. Aslında bazen öyle çalışması güzel, bazen de böyle çalışması güzel. Ve bu şekilde sen içeriği çekiyorsun. Menajere iletiyorsun. Menajer markaya iletiyor ve markadan onay geldiğinde sen paylaşımını yapıyorsun ve ücretini alıyorsun. Bence çok güzel bir süreç oluyor bu ve gayet de basic bir süreç yani. Şimdi bazı işbirliklerine ücret oluyor. Bazılarında sadece ürün gönderimli işbirliği. Yani size sadece tarafınıza bir ürün gönderiliyor. Bu şekilde. Peki ben hangi ajanslarla çalışıyorum? Siz nano influencerlar olarak hangi ajanslarla çalışabilirsiniz? Birincisi Co-Influencer. Co-Influencer'a ben uzun zamandır çalışıyorum. Kesinlikle başvurmalısınız. Yani ben çalışma arkadaşlarımı gerçekten çok seviyorum. Hepsi çok tatlılar. Nano influencerlar için de bence çok güzel bir başlangıç, çok güzel bir platform. İkincisi Superlike. Superlike'da da birçok marka var. Yani birçok markayla çalışma imkanınız yine var. Oraya da başvurabilirsiniz. Üçüncüsü Micros. Micros'ta da şöyle işliyor sistem. Micros'un bir web sitesi var. Web sitesi üzerinden kayıt oluyorsunuz ve hesabınız onaylandıktan sonra sitedeki işbirliklerine başvurabilirsiniz. Ürün gönderimli ya da ücretli yine aynı şekilde. Ve üçüncüsü Team Influencer. Team Influencer'la da yine ben çalıştım. 6-7 aydır çalışıyorum farklı farklı işbirliklerinde. Orada da aynı şekilde ilerliyor süreç yine. Orası da çok güzel bir platform. Dördüncüsü şimdi aklıma geldi ve aslında ilk aklıma gelenlerden biri olmalıydı. Tabii ki de Hypers. Eğer bir influencersanız ve bir topluluğa üye olmak istiyorsanız Hypers'a üye olabilirsiniz. Burada birçok işbirliği oluyor, birçok etkinlik oluyor. Burada da çok güzel etkin bir şekilde insanlarla böyle network kurabileceğiniz ve güzel işlerde yer alabileceğiniz bir influencer topluluğu.
Benim deneyimlerim bu şekilde. Yani dijital içerik üreticisiysen eğer ve az takipçin varsa sakın korkma, bence yolun başındasın ve çok güzel markalarla gerçekten çalışabilirsin bu sayede. Sorularınız varsa alabilirim. Bu serinin devamı gelecek. Çünkü sizinle paylaşmam gereken gerçekten çok fazla şey var. Yani bu konuda deneyimlediğim çok fazla şey var ve sizinle paylaşmak istiyorum. Umarım eventlerden eventlere koştuğumuz bir yıl olur. Hepimize başarılar diliyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Başarılar. Bay bay. Arkadaşlar biraz heyecanlandım. Hızlı konuştuysam çünkü nefessiz kaldım. İnşallah anlamışsınızdır. Yavaşlatın en kötü. Kusura bakmayın. Bay bay.